Allah'ın hırs ve kudreti adına Süleyman Aleyhisselam'ın ayetnamesinden doğan ile Allah Rahman Rahim Fert Hay Kayyum Hakem Adı Kudüs'ünler adına sana emrediyorum. Kaç yıldır bu kadının bedenindesin?
45 yıldır ben.
45 yıldır.
45 yıldır.
Kadın kaç yaşında?
49 yaşında.
4 yaşında mı girdin bedenine? He? Yalan söylüyorsan ne yapacağımı biliyor musun?
Biliyorum.
He? Kadınla birlikte sen de videoları izledin mi? He?
İzledim.
İzledin mi?
İzledim.
Kaç tane kardeşin cehenneme gitti gördün mü burada? He?
Hepsini sonra izletmedim ki. Sonra izletmedim.
Videoların sonlarını kadına izletmedin mi? Neden?
Sıkıntı verdim.
Niye izletmedin?
Sıkıntı ben sıkıntı verdim. Ha?
4 yaşında bu kadının bedenine girdin öyle mi? Kızken.
Girdim.
Giriş sebebini söyle. Yalan söyle de erken öldüreyim seni. Yalan söyleyenler erken boğazlıyoruz biz burada. 4 yaşında neden girdin?
Babaannesinden.
Ne dedi babaannesi?
Babaannesi anasını istemiyordu.
Anasını istemiyordu. Evladından hayır görmem dedi. Ne dedi?
İstemiyordu anasını o zaman.
Bunun anasını istemiyordu. Beddua mı etti?
Beddua etti.
Ne diye beddua etti? Ne dedi babaanne?
O şey.
Ne dedi? Ne dedi? Şeytan cevap ver. Ne dedi?
O gitsin dedi, gitsin, gitsin.
He?
Gitsin, gitsin.
Yalan söyleme it.
Gitsin, gitsin, gitsin.
Sen 4 yaşında girmedin. Anne karnında girdin bu kadına. Niye yalan söylüyorsun? He? Niye yalan söylüyorsun? He? Hani anlaşma yapmadık. Yalan söylemeyecektin. Öyle değil mi? He? Şeytan. Allah Rahman Rahim Fert Hay Kayyum Hakem Alt Kudüs'ün adına sana emrediyorum. Suallerime cevap vereceksin. Anladın mı? Sen nesin?
Şeytan.
He?
Şeytan!
Kaç yaşındasın? Kaç yaşındasın?
1300!
Bu kadının çocuğundaki senin de oğlun değil mi? He?
Oğlum öbürkünde de var.
Öbür günde de var.
Ha.
2 tane oğlum var onda.
Ha.
Onlarda.
Ha.
Kadının yaptığı isyanla mı girdi? He?
Babaannesi anası.
He.
Babaannesi anasından girdim.
Babaanne anasından girdi. Hamileyken beddua mı etti geline babaannesi? He?
Anası da ediyor ki.
Anası da bu kadına mı diyor?
Anası da ediyor.
Ne diyor?
Ne diyor?
Her şey diyor.
Aç ellerine bakalım. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Allah'ım, babaannemin ruhunu huzura kavuştur.
Allah. Babaannemin ruhunu huzura kavuştur! Kavuşmaz o! Kavuşmaz!
Kavuşur, kavuşur. Duayla huzura kavuşmayacak ruh olmaz. Bırak onu! Aç elleri. Allah'ım,
Allah'ım!
babaannemin ruhunu huzura kavuştur.
Babaannemin ruhunu huzura kavuştur.
Onun günahlarını affeyle.
Onun günahlarını affeyle.
Allah'ım, babaannemin işlediği bütün günahlar
Allah! Babaannemin işlediği bütün günahlar
için onun adına ben sana tövbe ettim estağfirullah ya Gaffar.
için onun adına ben sana tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar.
Tövbe ettim estağfirullah ya Gaffar.
Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar.
Devam et.
Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar.
Devam et.
Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar.
Allah'ım, babaannemin kızgınlık ve öfkeyle
Allah'ım. Babaannemin kızgınlık ve öfkeyle evlatlarına yaptığı bütün beddualardan, bela ve lanetlerden,
evlatlarına yaptığı bütün beddualardan, bela ve lanetlerden, kahır ve kötü dualardan
kahır ve kötü dualardan
hakkım size,
hakkım size zehir olsun, zıkkım olsun, haram olsun,
hakkım size zehir olsun, zıkkım olsun, haram olsun, sütüm haram olsun diyerek yaptığı bütün intizarlardan
sütüm haram olsun diyerek yaptığı bütün intizarlardan
ben babaannemin adına ve soyumdan bütün ölmüş olanların adına
ben babaannemin adına ve soyumdan bütün ölmüş olanların adına
yarattığın zerreler adedince
yarattığın zerreler adedince
tövbe ettim estağfirullah ya Gaffar.
tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar.
Tövbe ettim estağfirullah ya Gaffar.
Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar. Tövbe ettim estağfurullah ya Gaffar.
Devam et.
Tövbe.
Ben buraya işlem yaptığım zaman sende ne oluyor tam olarak?
Sıkıntı basıyor.
Hı?
Sıkıntı basıyor.
Peki normal bu hal ve durum sende daha önce var mıydı?
İlk hastalandığımdan beri var bu bende.
Ben çocuğa dokunduğun zaman mı tepki veriyor sana?
Bu ilk defa bu şimdi oluyor.
İlk defa şimdi oluyor.